Başka var mı soru?
Hocam peki gelişimle mutluluk arasında nasıl bir ilişki var? Hani gelişmek mutlu eder mi yoksa mutluluk gelişmeyi engeller mi?
Şimdi sizin sorduğunuz soru ayrı, sormak istediğiniz ayrı. Sorduğunuz şu, gelişimle şeyi sordunuz, mutluluğu sordunuz ama sormak istediğiniz gelişim odaklı zihinle mutluluğu soruyorsunuz. Evet. Gelişim odaklı zihinle mutluluk arasında çok yüksek ilişki vardır. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben mutluluğumu inşa edebilirim inancına sahipseniz daha çok mutlu olursunuz. Ama ben mutluluğumu inşa edemem. Koşullar böyle. Bazı insanlar mutludur, bazı insanlar mutlu değildir. Bazı insanlar mutsuzdur, bununla ilgili yapabileceği hiçbir şey yoktur inancına sahipseniz o zaman da mutsuz olursunuz. Gelişim odaklı zihinle mutluluk arasında ol, olumlu ilişki vardır. Gelişim odaklı zihinle depresyon arasında olumsuz ilişki vardır. Gelişim odaklı zihinle e, kaygı arasında olumsuz ilişki vardır. Onun için mutlulukla onun arasında olumlu ilişki vardır. Çok güzel bir araştırma var. Columbia Üniversitesi'nde yapılmış. Lise öğrencileri. Lise öğrencilerinin gelişim odaklılığa zihne sahip olup olmadıklarına bakılıyor. Neden lisede yapılıyor biliyor musunuz? Çünkü iyice zorlaşıyor artık lise. Ortaokuldan çıkıyorlar, iyice zorlaşıyor. Bakılıyor. İki sene boyunca bu çocuklar takip ediliyor ve çocukların başarısı geçmişte ne olursa olsun, zeki olup olmadıklarına inansın ya da inanmasın, gelişim odaklı zihne sahip olanlar daha başarılı oluyor akademik olarak. Neden? Neden? Çünkü düşünün, ben gelişim odaklı zihne sahibim. Tamam mı? Kendimi zeki görüyorum diyelim. Liseye girdim, ilk sınavda kötü aldım. Sabit fikirliysem ben bu liseyi yapamayacağım herhalde. Benden lise öğrencisi olmaz herhalde diyor. Ama gelişim odaklı zihne sahip olan çocuk ne diyor? Ben diyor bunu değiştirebilirim. Ve notları daha yüksek oluyor. Şimdi bu araştırma gelişim odaklı zihinle akademik başarı arasındaki ilişkiye bakıyor. Ama hangisi hangisinin sebebi, hangisi hangisinin sonucu bilemiyoruz. Sonuç ilişkisini nasıl kuruyoruz? Kuruyoruz. Bir gruba ders veriyorlar bir saat. Beyin değiştirilebilir, zihin değiştirilebilir diye anlatıyorlar bir saat boyunca. Bu gruba da tam tersini anlatıyorlar. Hatta örnek veriyorlar. Einstein başarılıydı çünkü çok yetenekliydi, çalışmayla ilgisi yoktu diyorlar. Bu gruba diyorlar ki Einstein çok başarılı, Ee, ilk önce başarısızdı ama değiştirerek zihnini başarılı oldu diyorlar. Sonra sınava sokuyorlar. Sınavdan başarısız yapıyorlar. Sonra bakıyorlar başarısız olduktan sonra ki e, notları yükselecek mi? Gelişim odaklı zihne sahip olanların notları yükseliyor. Ve hatta ve hatta Çin'de yapılan efsane bir araştırma var. Sabit fikirliler var, gelişim odaklılar var ve İngilizceden kötü not alıyorlar. Sonra diyorlar ki sabit fikirlere, ek ders almak ister misin? Bu gruba da diyorlar ek ders almak ister misin? Sabit fikirliler bakın hayır diyor. Çok enteresan. Çünkü değişmez. Değişmez diyor.
Hocam peki sabit fikirli insanlar hatalarından ders çıkartırlar mı?
Sabit fikirli insanlar hatalarından ders çıkartabilirler. Ama orantısal olarak bakarsak sabit fikirli insanlar hatalarını ne yapar? Gizler. Ya da hatalarına bahane bulur. Hani zeki çocuklar son dakika çalışıyor ya, niye? Başarısız olursa diyecek ki çalışmadım ki. Çalışmadım ki. Bahane bulurlar. Son dakika çalışırlar. Hakeme çok suç bulurlar. Benden değildi ki ya, bizden değil ki. Yani sebebi ben değilim. Çok fazla suçlama vardır. Var mı başka soru?
Ee, gelişim odaklı zihne sahip olmanın hani kişiye pek çok katkısı olduğunu söylüyoruz, onu anlıyoruz. Peki zorlukları var mıdır bunun?
Ne güzel anlatıyorduk. Hiç yok desek, geçiştirsek çok iyi olurdu değil mi? Ama bir tane var. Şimdi siz gelişim odaklısınız, siz de sabit fikirlisiniz. Diyorum ki ben Ali çok dürüst bir insan. Size de diyorum Ali çok dürüst bir insan. Sonra diyorum ki Ali'nin rüşvet alma ihtimali nedir? Yüzde kaçtır diye soruyorum. Yüzde kaç dersiniz aşağı yukarı? Yüzde on. Ali'nin rüşvet alma ihtimali yüzde kaçtır? Yüzde elli. Yüzde elli mi dersiniz? Ne dersiniz? Gelişim odaklılar mı oranı daha yüksek söyler? Sabit fikirler mi? Ha? Hayır. Çünkü sabit fikirli artık kodladı ya onu dürüst diye. Kodladı ya, o diyor hile yapmaz. Bu grup diyor hile yapabilir. Çünkü onu da değiştirebilir. Tamam, peki. Bu başkalarıyla ilgili. Bir de sizle ilgili diyelim. Tamam mı? Size sınav yapacağım ve size kopya çekme ihtimali, şansı veriyorum. Kopya çekme şansı veriyorum. Siz sabit fikirlisiniz. Siz de gelişim odaklısınız. Diyorum ki kopya çekerseniz ne olursunuz? Sahtekar olursunuz. Bu gruba diyorum ki kopya çekerseniz sahtekar olursunuz. Siz gelişim odaklısınız. Hangi grup daha çok kopya çeker? Gelişim odaklı. Çünkü bu sahtekar dedi ve değiştiremez. Bu sahtekarlığı üzerime almayayım. Aldıktan sonra zaten değiştiremem.
Bu grup der ki, sahtekarlığı üzerime alayım ben. Nasıl olsa değiştiririm. Sıkıntı yok. Ve yani o zaman olumsuz durumlarda olumsuz durumlarda gelişim odaklı zaten ben olumsuzsa değiştirebilirim diye, diye düşündüğü için e, etik daha az etik davranabiliyor.
Gelişim odaklı zihne sahip olmak için dış e, etkenler nedir ya da buna sahip olmak için sadece kendimize mi bağlıyız?
Evet, anladım. Tabii şimdi bunlar e, çocuklukta oluşuyor. O zaman şu soruyu soralım. Anne baba ne yaparsa gelişim odaklı zihin olur, ne yaparsa sabit odaklı zihin olur. Gelişim odaklı zihni oluşturan en önemli etken, en önemli etken ne biliyor musunuz? Hata kabulü. Eğer hata kabulü yoksa, hata yaptığım an ben eksiksem, hata yaptığım an eleştiriliyorsam, anne babam, annem babam bana şu mesajı veriyor. Sen bir bütünsün, mükemmelsin. Hata yaptığın an bu bozulur. O zaman ne olur? Sabit fikirli olurum ben. Ama hata eşittir öğrenmek, hata eşittir gelişim. Çünkü düşünün, bütün oluşturmamışım. Hata yapıyorum. Ondan öğreniyorum, geliştiriyorum. Hata yapıyorum, geliştiriyorum. Yani ben sürekli gelişim içindeyim. Onun için en önemli şey ailelerin çocukları hata yapınca nasıl davrandığı. Hata toleransı çok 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 önemli. Ben hata toleransını her zaman anlatıyorum ama ne kadar önemli olduğunu daha iyi anladım son yıllarda. Birincisi bu. Anne babanın tutumu. İkincisi kişi odaklı övgü. Yeteneklisin, zekisin, mükemmelsin, çok iyisin. Kişi, hep kişi. Değil mi? Kişi odaklı övgü yapıldıkça kişinin sabit fikirli olma ihtimali artıyor. Bunu da nasıl anlıyoruz? İki tane çok güzel araştırma var. İki yıl boyunca çocuklar takip ediliyor. İki yıl boyunca takip ediliyor. Anne babaların çocuklara söylediği övgüler e, kaydediliyor. Ne kadar çok kişi odaklı olduysa övgü o kadar çok sabit fikirli oluyor. Ne kadar çok süreç odaklı olduysa o kadar da gelişim odaklı oluyor. Onun için kişilik etiketlemesine dikkat ediyoruz. Hata kabulüne dikkat ediyoruz. Bunlar olduğunda kişiler e, gelişim odaklı zihne daha çok sahip oluyor. Bir soru daha alalım varsa.
Hocam e, gelişim odaklı zihniyete sahip olup olmadığımızı anlayabilir miyiz? Nasıl anlayabiliriz?
Tabii.
Ee, gelişim odaklı zihne sahip olduğunuzu nasıl anlarsınız? Ee, başarısız olduğunuzda hemen çöküyor musunuz? Yoksa nerede başarısız oldum, nasıl düzeltirim mi diyorsunuz? Hata yaptığınızda kendinizden utanıyor musunuz? Yoksa nasıl düzeltebilirim mi diyorsunuz? E, geri bildirim aldığınızda savunmacı mı oluyorsunuz? Dinliyor musunuz? İnsanlarla ilgili düşünceleriniz kolay değişiyor mu, değişmiyor mu? Bunlara bakarak gelişim odaklı zihne sahip olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. Evet. Şimdi bugün ne konuştuk? Gelişim odaklı zihni konuştuk. Gelişim odaklı zihin şu demek: İnsanların kontrolü olmadığını düşündüğü yerlerde bile zeki olmak, yetenekli olmak, kişilik gibi. Eğer yeteri kadar çaba verirseniz, değişebileceğine inanıyorsanız gelişim odaklı zihne sahip oluyorsunuz. Gelişim odaklı zihni anne baba nasıl öğretiyor? Hata toleransı. Her hata bir öğrenme anıdır. Ee, gelişimi konuşarak, çocuklarıyla konuşarak ve kişi odaklı övgüden, yeteneklisin, zekisinden uzak tutarak öğretebiliyor. Gelişim odaklı zihne sahip olan kişiler şunu hissediyor: hayatın kontrolü benim elimde. Ve böylece ne olur? Daha mutlu olurlar, depresyona gir- daha az girerler, daha kaygısız olurlar ve daha başarılı oluyorlar.